Arkadaşlar herkese selam. Size bu videoda Inferno'da A side'e girerken smoke duvarı yapmayı göstereceğim. Bir smoke'umuz şöyle patlayacak, bir smoke'umuz böyle patlayacak. Onları şuradan atabiliyoruz. İlk smoke'umuzu atalım. Crosshair'ımızı şu hizaya koyduk. Jump yaptık. İkinci smoke için koyduk crosshair'ımızı, sol klik. Smoke'lar tam olarak bu şekilde patlıyor. Short'tan önce pit'i alıp sonra side alabilirsiniz veya evden daha rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi site veya kütüphane tarafı sizi görmüyor. Fakat mid'den girerken long'u kapatmayı kesinlikle unutmayın. Bilginiz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.